Günaydın YouTube. kırk yedinci günden hepinize selamlar. Şu an saat dört buçuğa geliyor. Yeni uyandım sayılır. Ee, bugün büyük ihtimal dinleneceğim. Ee, o yüzden bugün karbonhidrat sadece pilav tüketeceğim. Pilav falan yemeyeceğim bugün. Son bir elli gram basmati pirincim kalmıştı. Onu yerim akşam. Tavuklarım zaten hazır dünden. Yemekle çok uğraşmayacağım yani bugün. Oh. Bulaşıkla uğraşacağım daha ziyade. Neyse. Ee, dediğim gibi yeni kalktım. Şu an hiç bir şekilde keyfim yok. Kahve yaptım şimdi. Kahve içeyim. Bir gözlerim açılsın. Bir gündeme bakayım. Dünyada neler oluyor, neler bitiyor. Akşam tekrardan haberleşiriz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Selamlar YouTube. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi saat dokuza tam beş var. yirmi elli beş şu an saat. <clears throat> Normalde şu an benim yemek yiyor olmam lazımdı. Ben saat bugün dört gibi uyandım işte. Daha hiçbir şey yemedim. Bir şey yedim mi? Hiç ağzıma bir şey attım, hiçbir şey yemedim. Bir bardak kahve içtim. O kadar. Bir tane soda içtim uyandığımdan beri. Bir tane soda. Sade soda. Bir tane de kahve, bir bardak da kahve içtim. Bugün böyle üstüme atamadığım böyle bir halsizlik var. Ee, ben şimdi gidip ip atlayacağım. Canım öyle istiyor. Normalde hiçbir şey yapmayacaktım bugün. Ama şimdi ben birazdan, şimdi birazdan gidiyorum. İp atlıyorum. Yarım saat falan. yirmi beş dakika, otuz dakika. Biraz ip atlayayım. Squat falan yapayım. Böyle bir çalışasım geldi ya. Vallahi. İyice kafayı yedim anasını satayım. Hadi hayırlısı olsun. Sanki ip atlarsam kendimi daha iyi hissedecekmiş gibi hissediyorum. Çıldırıyoruz yavaş yavaş. Hayırlısı. Ne diyeyim? Hadi görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın. Kardio bitti şimdi. Yalnız ben de bittim. Şuraya bak. Ha. Tişört falan su gibi. Ya sırtım var ya. Şu an sırtım acayip. Neyse. Kardio bitirdik. Dediğim gibi ben de bittim. Yemekte görüşürüz tekrardan. Şimdi kardio videosu geliyor. İzlemek istemiyorsanız bir altı yedi dakika ileri atlayın lütfen. Ay. Güzel antrenmandı ya. Ben beğendim. Bundan sonra sürekli böyle çalışabilirim. Ufak bir gelişme söyleyeceğim sadece. Ee, daha önce yapmayı deneyip de rahat rahat yapamadığım hareketleri hem yapabiliyorum hem de combo haline getirebiliyorum. Yani olduğum yerde koşarken bir yandan işte, e, jumping jack falan yapabiliyorum ip atlarken. Yani böyle böyle değil de hani ayaklarımla yapabiliyorum, yana açabiliyorum, kapatabiliyorum falan. Güzel, e, şeyler çıkıyor yavaş yavaş. E, bugün onu fark ettim.
Bir de dinlensem herhalde. Yani mesela yarın yapsaydım bu antrenmanı büyük ihtimal çok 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 daha iyi bir sonuç alırdım. Ama iyi oldu ya böyle. Şu an duşa girip ondan sonra yemek yemek istiyorum. Böyle bir keyfim yerine geldi. Şu an iyi hissediyorum. Hadi görüşürüz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Antrenman videosu giriyor. Bu arada e, yaktığım kalori hesabını, cakını, cukunu da şuraya bir yere bırakıyorum. Mi Fit kolumdaki saatten aldığım bir şey o. Nabzı ölçüyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama bırakıyorum. Zaten yüksek tansiyonla antrenman yapıyoruz. Huh, öldüm ya. Vallahi öldüm. Hadi görüşürüz.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I get it, bruh. So don't just let me get it, Yeah, I'm gon' get it, yeah.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Had my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a back, don't react, no react. Think I'm black off the sack while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah.
I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it, uh.
Yeah, let's go.
Yeah, I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens. Factions take actions, drafting their captains. It's happening, I'm raising my status, facing the madness. I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits. I don't fucking ask, bitch. I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding, backslid, planning to have it. So I will go capture it, and I'ma stay after it. I'm gonna fucking master it. Put them on blast, kid. They will never last, kid. Don't be so dramatic, not my demographic. This shit is democratic, they own effects, yeah, bitch.
That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving on to my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it, uh.
Yeah, let's go.
Yeah, I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at.
Selamlar YouTube.
Şu telefon şarjı da şu an şey yapamıyorum. Yeşilliğimiz var bir tabak. Marul. Sonra şurada iki yüz gram tavuk, elli gram basmati pirinç var. Üzerine barbekü sostan döktüm biraz. Lan ışıktan görünmüyor ki. Bir de burada ısırgan otu çorbası var. İlk defa içeceğim. Tadını merak ettim. Tadacağım. Neyse. Yediğim şeyler bunlar. Ee, saat dörtte tekrardan görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Şu an saat kaç? yirmi iki otuz yedi. Bir buçuk saat geç kaldım yemeğe. Hadi. Bay bay. Selamlar YouTube. Saat şu an dört buçuk. Aslında hiç yemek yesim yoktu ama yemem gerekiyor. Böyle bir tabak yeşilliğim var. Brokoli, salatalık, biber karışık. Burada iki yüz gram tavuğumuz var gene. Şimdi bunları yiyeceğim, sonra yatarım büyük ihtimal ya. Neyse. Görüşürüz. Güzel kardio yaptım bir günde. Bugün erken yatmam lazım. Çünkü yarın erken kalkıp yarın hem kardiyom var hem antrenmanım var. Yarına hazırlanmam lazım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.